Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size eğlenceli, dolu dolu bir korku bölümü hazırladım. Eğlenceli korku bölümü mü olur diyorsanız birazdan olacak, merak etmeyin. Hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Neyse, gelelim konumuza. Korku nedir? Bir tehlike ya da tehlike düşüncesi karşısında duyulan endişe, kaygı, üzüntü ve kötülük gelme ihtimali. Peki nelerden korkarız? Örümcek, yılan, karanlık, başarısızlık, kaybetme, yükseklik, kapalı alan, toplum içinde konuşamama, mikrop, unutma, unutulma, ölüm, hayaletler, cinler, şeytani ruhlar vesaire. Bunlar uzar gider. Şimdi biz şeytani ruhlarda biraz duralım. Yabancı filmlerde tema hayalet, Türklerde ise cinlerdir. Mesela bize hayalet teması biraz saçma gelir. Çünkü ölmüş varlığın zarar verme ihtimali olası şey değildir. Bize cinler gibi hala hayatta olan varlıklar daha ürkütücü gelir. Çünkü adı üstünde. Biri ölü varlık, diğeri yaşayan varlık. Bu yüzden bizim korku filmleri bize daha gerçekçi gelir. Ölmüş varlıkların da zarar verebileceğine inananlar varsa birazdan ikna edeceğim, bekleyin. Mesela konuyla ilgili şu sahneyi izleyelim, gelin.
Burada senin yansıman yok.
Be tamam lan, kes salak salak bağırma. Ne oldu şimdi? Hayalet adamı öldürdü. Şimdi sorularla ilerleyelim, gelin bakalım. Bu kim? Ölmüş varlık, yani hayalet. Peki bu kim? Hayaletin öldürdüğü insan. Bu hayalet nerede? Diğer tarafta. Peki bu insanın ruhu nereye gitti? Diğer tarafa. Bu hayalet az önce camın arkasındaydı. Bu adam da şimdi camın arkasında. Bunlar hiç o tarafta karşılaşmıyor mu? Yanına gidip hesap sorsan arkadaş, niye bağırıyorsun ki?
Bu kadar basitmiş meğer.
Aynı sahneyi benimle hayal edelim. Diyelim hayalet bu keresteyi değil beni öldürdü. Ben de onun tarafına geçtim. Sizce ne yaparım? La gider bulurum onu şahsen. Olayı canlandıralım. Aynen, hayalet bu keresteyi değil beni öldürdü ve ben camın arkasına geçtim. Gelin izleyelim. Gel buraya, gel gel. Gel.
Buyur abi.
Ne yaptın lan sen az önce?
Ne yaptım abi?
Beni öldürdün lan.
Evet abi.
Niye?
Bilinçaltı diyelim abi. Büyüklerden böyle gördük.
He.
Evet abi.
Büyüklerden diyorsun.
Evet abi.
Bilinçaltı diyorsun.
Yani.
Ona mensube.
Yani.
Ben de bunu yedim.
Evet abi.
İyi.
Çay söyleyeyim mi abi?
Yok sen geç içeri, ben söylerim. Sen geç.
Tamam abi.
Ben kodum. <laughs> Buradan Cem Yılmaz'a da selam çakmış olduk. Bak zaten hazır öteki tarafa gitmişiz. Zaman yok, mekan yok, vakit çok, tekrar ölme de yok. Dinlene dinlene döverim derler ya. Heh işte onu yaparım. Ve adam ölmüş zaten, bana zarar veremez ki. Akıl var. Yapabilse bile ben de öleceğim. Ve nereye gideceğim? Yanına. Nereye kaçacak benden? Ölüsü bile bana zarar verebiliyorsa ben de ölünce onun ölüsünü dirisini sevebilirim şahsen. Cinler ise inanışa göre hala hayatta olan varlıklardır. Sana zarar verdiğinde sen ölmüş olacaksın, o hayata devam ediyor olacak. Bir nevi kiralık katil gibi. Katil seni öldürür, hayatına devam eder. Aynı olay. O yüzden cin teması bizim kültürde korkunç olarak geçer. Ayrıca bazı filmlerde benim kafamı attıran çok sahne var. Bir başka örneğe geçersek gelin izleyelim. Mesela bu filmde güzel kızımız bu şato gibi binaya gidiyor. Bina eski bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesi. Ayrıca bu binaya nasıl gidiyor? Gayet yalnız olarak. Ve buraya giderken gündüz ama varınca nedense gece. Şaşırdık mı? Hayır. Ama yine de oluyor. Kızımız yürek yemiş, o binaya giriyor. Benim tanıdığım hiçbir kızı bırak. Erkek bile bu binaya gece yalnız giremez. O maçaya sahip tanıdığım biri yok çünkü. Hadi cinlere inanmıyorsun ve onlardan korkmuyorsun. Birader olay cinler değil ki. En olmadı iki tinerci burada senin götü keser, yine ölürsün. Sadece bu değil, ayar olduğum başka sahneler de var. Mesela şu filmle örnekleyelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gibi uhrevi yerlerde yalnız dolaşın ki cinler, hayaletler sizi rahatça silksin. Bu konuda onlara yardımcı, anın arkanda bir kadın var. Hafize iyi misin kız? Maşallah maşallah iyisin, bir şeyin yok. Hadi gidelim buradan be ya. Mantıklı düşünün arkadaşlar, ne gitmesi? Biz neremizde düşünüyoruz lan gerizekalı. Bir şey kızın saçından tutup öteki odaya fırlattı. Ne olsun istiyorsunuz? Deli misiniz? Ben gitmiyorum. Salak mısın kızım sen ya? Alt tarafı saçımdan tutup öteki odaya sürükledi. Sonuçta ölmedim yani. Ölene kadar yolu var. Yani işin bütün saçmalığı burada. Görünmeyen birisi senin saçından tutup sürükleyecek ve sen eve gitmek istemeyeceksin. Yok ya. Saçından tutup sürüklemesine gerek yok. Arkasından görmediğin biri dokunsa hepsinin solu evde alması lazım zaten. Ama arkadaşlarımız orada kalmayı tercih ediyorlar. 1, 2, 3, 4, Freddy geldi, üstünü ört, 5, 6, 7, ay o kim lan? Orada biri mi var? Dur bekle geliyorum. Yalnız olarak ne olduğuna bakmalıyım. Hayalet olmayabilir. Hatta evde saklanan sadist cani bir katil de olabilir. Beni yalnız bulmalı ki tenhada rahatça kessin. Ayrıca bu filmde şu sahneye de ayar oldum. Diyalog aynen şu. Ay bakar mısın bu nedir?
Galiba çember. Allah'ın salağı. Ben top sandım sanki mal. Çember ama ne çemberi, geri zekalı. Bir de Tepedeki Ev dizisinden şu sahneye bakın. Yukarıdan avize düşüyor güya. Oha! Hakikaten o ne halde kız? Avize olamaz. Resmen gökten tank düştü yere. La birinin kafaya düşse bokunu püsürünü çıkarır. Adam avizenin yanına gelince anlıyorsunuz zaten olayın büyüklüğünü. Oğlum hangi ebeveyn demir yığını bir avizeyi 5 çocuklu binaya asabilir? Bir de aile çok normal karşıladı lan bu durumu. Anne ne oldu? Yok bir şey canım, küçük bir kaza işte. Evin ortasına devasa bir demir yığını düştü, o kadar. Büyütülecek bir şey yok çocuklar. Birimizin kafasına düşünce büyütürüz. Hadi Rüstem. Hadi 1, 2, 3. Ananın galiba belim kırıldı. Acık pırtlattım çocuklar, kusura bakmayın. Baba galiba sıçtın sen ya. Şimdi gelelim benim ayar olduğum bir başka filme. Korku türü olarak geçen ama çok komediyim diye geçinen filmden daha komik bir film. Chucky. O kalemi eline aldığında acaba ne düşündü, ne yazmak istedi de bu çıktı çok merak ediyorum. Ben bu film kadar saçma bir korku türü daha görmedim. Ulan şu yürüyüşe bak, şu gelişe bak, tipine tükürdüğümün çocuğu, bu nedir ya? Arkadaşım boy farkına, şu duruşa bak. Saçlar ve ayakkabılar dahil 40 santim var ya da yok. Ulan akla mantığa sığıyor mu bu plastik şeyin konuşup güç kullanarak birini öldürebileceği? Bak bir tekme soksam buna duvara fukara sümüğü gibi yapıştırırım. Hatta tekmenin yarısı boşa gider, belimde disk kayması olur, 2 ay yürüyemem bile. Aslında Chucky filmi süresi en fazla 30 saniye falan olması lazım. İnanmıyor musun? Hadi gelin izleyelim.
Ananın siktir. Kodumun götten bacaklısı. Aklım olan da koyayım ya. Gel buraya gel. Ver o bıçağı, götünü keseyim senin de.
Ne oldu? Film bitti. Ya bu filmin 90 dakikalık bir işkence olmasına gerek yok ki. Ya gerçeği işte bu kadar. Bir tekme, tertemiz ve son. Ben yabancılarda daha çok James Wan filmlerini tercih ederim. Ya hiç olmazsa daha farklı bir gerilim türü sunuyor size. Ya Chucky tarzı bir film arıyorsanız size Annabelle filmini öneririm. Neden? James Wan da Chucky tarzı bir film yapmış ama onu sinematik olarak daha mantığa oturtmuş. Film boyunca Chucky gibi hareket eden bir bebek görmüyorsunuz. Onun etrafında film dönüyor ama şeytani ruhlar dolaşıyor sadece, bebek değil. Bu da filmi daha gizemli ve daha korkutucu yapıyor.
Çünkü insan tehlikenin nereden geleceğini bilmezse o şeyden korkar. Aslında insanın korktuğu gizemli olanın ta kendisidir. En basit örnek, sınavdan neden korkarsın? Seni korkutan sınav düşüncesi değildir. Sorulacak soruların zor olma ihtimalidir. O ihtimal, o gizem seni korkutur. Çünkü gizemlidir, cevabı belli değildir. Yanlış şıkkı işaretlemekten korkarsın. Bazı insanların anketörlerden kaçma sebebi de budur. Aman şimdi olmadık sorular sormasın da yanlış cevap vermeyelim hissi. Bildiğin bir şeyden korkmaz, ona önlem alırsın. Chucky gibi bir bebek mantıken hareket ediyorsa bunu görürsen ona göre önlemini alırsın. Tehlikenin yönü ve kendisi bellidir çünkü. Ama Annabelle'de bebek hiç hareket etmediğinden tehlike ondan mı yoksa başka bir şeyden mi bilmediğin için savunma mekanizman zayıflar. Zaten korku kısmı da işte tam da burada ortaya çıkar. Dert, sıkıntı da aynen bu şekilde işler. Derdin, kederin kaynağını biliyorsan o kaynağı düşünüp ona önlem alırsın. Ha, yine acı çekersin. Ama eninde sonunda bu düşünce seni bir çözüme ulaştırır. Çünkü derdin kaynağı bellidir. Fakat kaynağını bilmediğin sıkıntı daha uzun sürer. Çünkü neye önlem alacağını bilmez, düşünür düşünür bir sonuca varamazsın. Bu da seni çökerten yegane sebeptir. Ayrıca bir gereksiz bilgi verelim. Filmdeki Chucky oyuncağına 76 bin dolar para verilip satın alınmış. La oğlum, bedava versen alınacak oyuncak mı bu ya? Ula git 76 bin dolara hayır işle, çoluk çocuk sevindir bari. Cin filmlerinde saçma sahneler yok mu? Olmaz mı? Dolu. Özellikle bağırma sahneleri. Tamamen korkutmaya yönelik yapılmış sahnelerdir. Yani izleyelim. Ha işte ekran başındakileri tam da bu etkiyi vermek içindir bu korku sahneleri. Peki nelerden korkarız? Korku duygusu nasıl oluşuyor? Beynin korku merkezi amigdaladır. Beynin temporal lobunda bulunan badem şeklinde bir bölgedir. Çok küçük bir hacme sahip olmasına rağmen hayatta kalmamızda çok büyük görevler üstlenir. Bellek, karar verme, korku, agresiflik gibi duygusal süreçlerin kontrolünde çok önemli bir rol alır. Korkular uzmanlara göre genetik olabildiği gibi anılar ve öğrenilmiş davranışlardan da kaynaklanabilir. Örneğin hiç aslan görmesek de aslandan korkarız. Çünkü beynimiz daha önce duyduğu bir hikayeden, izlediği bir belgeselden ya da gördüğü bir filmden aslanın tehlikeli olduğu mesajını bize iletir. İnsanların yaşadıkları ortama, aile yapılarına, başına gelen iyi ya da kötü olaylara göre şekillenecek olan korkuları elbette ki değişiklik gösterir. Bunun üzerinden sonuca varmak imkansızdır. Fakat klinik vakalara göre insanlarda en sık rastlanan korku türlerini bilmek mümkündür. Dünyada milyonlarca insan korkunun esiridir. Oysa terapi ve ilaçlarla bu fobilerin üstesinden gelmek mümkündür. Bilim adamları fobilerin neler olduğunu, beyinde nasıl bir kimyasal fırtına yarattığı konusunda önemli adımlar attı. Uzmanlar fobileri 3 başlık altında ele alır. 1. Sosyal fobiler, 2. Panik bozukluklar, 3. Yılan, kapalı alan, yükseklik gibi spesifik şeylere yönelik fobiler. En kolay tedavi edilenleri ise spesifik yani çok özel fobilerdir.
Mesela agorafobi. Bu korku türü insanlarda genel olarak paniğe kapılmaya yol açar. Tuzağa düşmüş hissi verir. Bir çeşit anksiyete bozukluğudur. Bu korku özellikle kalabalık ortamlarda ortaya çıkmaktadır. Yalnız başına kalma ve yalnız sokağa çıkma korkusu da agorafobinin belirtilerindendir. Xenofobi. Yabancılardan korkma veya nefret etmek olarak bilinir. Kişinin kendisinden farklı ya da tanımadığı kişilerden korkması ve nefret etmesiyle başlar. Kendisinden farklı olanların tehlikeli olduğu hissiyatı verir. Araknofobi. Belki de ismini en sık duyduğunuz korku türü. Örümcek korkusu. Örümcek görüldüğünde tuhaf hareketler sergilenmesine sebep olmaktadır. Hatta kişi korkusundan kendisine ve çevresindekilere zarar verebilir. Çok fazla korkuya maruz kalırsa panik atak geçirebilir. Sevindirici olan kısmı ise günümüzde artık bu korkunun tedavisi mümkün. Coulrofobi. Aralarında belki en ilginç olan korku türüdür. Palyaçolardan korkma sonucu gelişir. Genelde çocuklarda görülse de yetişkinlerde rastlandığı da olmuştur. Akrafobi. Yine sıkça rastlanan yükseklik korkusudur. Çok güçlü bir korku türü olduğu için panik atağa, çarpıntıya sebep olur. Klostrofobi. Kapalı ortamda kalma korkusu. Asansör gibi küçük çaplı yerlerde kalma korkusu yaşarlar. Eğer durum ciddileşirse panik atağa, nefes darlığına sebep olur. Bir yerde kilitli kalma durumu büyük korku yaşamalarına sebep olur. Niktofobi. Yine sık rastlanan geceden karanlıktan korkma korkusudur. Bunlar uzar gider. Birkaç tanesini işledik sadece. Korkunun zararı da vardır, yararı da vardır. Mesela zararları şunlardır. Baş dönmesi, stres, yorgunluk, çarpıntı, özellikle birdenbire ortaya çıkan ve giderek yoğunlaşan endişe ve korku kalbin beslenmesini ve elektriksel sistemini arızalandırır. Ama tabii bunun yanında faydaları da vardır. Güçlü bir motivasyon kaynağıdır, bir tetikleyicidir. Odaklanma ve konsantrasyonu artırır. Kuşkusuz korku ve kaygının en önemli kaynağı olumsuz deneyimlerdir. Erken dönemde geçirilmiş bir istismar, geçirilen bir hastalık, başarısızlıkla sonuçlanan bir iş, yaşam boyu izler bırakabilir. Bu noktada beynimiz ve hayal gücümüz ortak bir çalışma yürütür. Herkes hep kaçırdıklarına ağlar. Ancak insan fırsat olarak düşündüğü şeyleri belki de şu anda sahip olduğumuz durumdan daha kötüye götürebilecek ihtimalini düşünmez. Ancak yapmamız gereken öyle yapsaydım acaba daha iyi durumda olur muydum gibi keşkelere takılmak yerine geçmişle barışmak ve huzuru yaşamınıza davet etmektir. Çünkü geçmişe bakışınız değiştikçe hatıralarınız da kötü deneyimleriniz de değişir. Neyse, korku duygusunu eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım hem öğrenmiş hem de eğlenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim.